Herkese merhaba. Euro dolar paritesine baktığımız zaman dün Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanan aylık ekonomi raporunun büyük önem arz ettiğini söyleyebiliriz. Rapora göre M üç tipi para arzında bir artış gözlemleniyor ancak buna rağmen ekonomide bir canlılık sağlanamıyor. Diğer taraftan petrol fiyatlarının düşük olmasına dikkat çekildi. Düşük seyreden petrol fiyatları bölgede enflasyon yaratma açısından sıkıntı yaratıyor. Bugün açıklanacak Avrupa bölgesinden öncü büyüme ve enflasyon rakamı bölge ekonomisi için büyük önem arz ediyor. Aynı zamanda Euro dolar paritesinde bir dalgalanma yaratabilir. An itibariyle bir yirmi dört elli dört seviyesine işlem gören Euro dolar paritesi için eğer büyüme verisi ve enflasyon verisi olumlu gelirse yukarı yönlü tepki alışları hızlanabilir ve bir yirmi beş yirmi sekiz ve bir yirmi beş elli sekiz noktaları denenebilir. Aksi durumda ekonomide yine yavaşlama ve enflasyonda bir artma gözlemlenemezse satış süreci hızlanabilir yine ve bir yirmi dört kırk dokuz ve bir yirmi dört seviyeleri hedeflenebilir. Euro dolar paritesinde aşağı yönlü trend devam ediyor. Bölgede ekonomik büyümenin canlanması ve enflasyonun artması Euro dolar paritesini yukarı yönlü artıracak tek etken olarak karşımıza çıkıyor. Herkese iyi günler.